Herkese merhaba. Ben Yasin Kesen. Bugün başka bir salgın hususunda karşınızdayım. Son günlerde eğer WhatsApp kullanıyorsanız mutlaka sizin de önünüze gelmiştir. Siyah bir görsel, üzerinde de şu yazıyor. Önemli duyuru. Neymiş bakalım. Yarından itibaren tüm dünyada yeni iletişim kuralları yürürlüğe girecek. Tüm Avrupa, Kuzey Amerika ve Güney Amerika ülkelerinin hükümetleri WhatsApp, Twitter, Facebook ve diğer iletişim kanalları ile bu kanallar üzerinden yapılacak tüm konuşmaların kaydedilmesi konusunda bir anlaşmaya vardılar. Tüm telefon görüşmeleri ve WhatsApp üzerindeki tüm mesajlar ve aramalar kaydedilecek. Twitter denetlenecek. Facebook kontrol edilecek. Tüm medya ve sosyal forumlar izlenecek. Lütfen konuyla ilgili bilgisi olmayan kişileri bilgilendirin. Tüm cihazlar federal hükümetin ve dünyanın diğer ülkelerinin hükümetlerinin ilgili sistemleriyle bağlantılı olacaktır. Bu hareket organize suç ve terörizmi takip amaçlıdır. Hükümetlere, yasalara ve ahlaka aykırı mesajlar veya gereksiz bilgiler göndermemeye özen gösterin. Önemli bilgileri paylaşmayın. Arkadaşlarınıza ve ailenize karşı duyarlı olun. Çocuklarınızı bilgilendirin ve çok dikkatli olun. Aman ha! Bu mesajı da bugün paylaşmanız çok önemli. Çünkü yarından başlayarak dünyadaki tüm ülkelerde bir başka izleme formatı var olacak. Şaşırtıcı ama gerçek. Bugün bu bilgiyi tüm sevdiklerinize ve arkadaşlarınıza gönderin. Yazdığınız ya da konuştuğunuz her şeyi tatsızlıklara neden olabilir. Ne dersiniz? Böyle bir şey olabilir mi? Bir de şunu dinleyelim.
Arkadaşlar, biraz evvel bir avukat arkadaşım aradı. Mecliste şu anda görüşülmekte olan yasa.
Dayanamayacağım daha fazlasına. Evet. Böyle bir ilginç, önemli bir duyuru var ama hiçbir haber ajansında, hiçbir medyada organında böyle bir haber yok. Sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Tüm dünyadaki medyadan bahsediyorum. Hiçbir yerde böyle bir şey yok. Ya da bahsedilen WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram gibi uygulamaların web sitelerinde de bununla ilgili bir açıklama yok. Hükümetlerin resmi açıklamalarında da böyle bir şey yok. Ama böyle birisinin yaptığı siyah bir görsel elden ele salgın gibi, bir virüs gibi dolaşıyor ne yazık ki. Lütfen bu deli saçmalıklarına kulak asmayalım. Bu şu demek değil. Devletler ya da hükümetler insanları takip etmeye çalışmıyor değil. Ya da şirketler, büyük firmalar, reklam ajansları insanların özel bilgileri, konuşmaları, yazışmaları, ilgi alanları, takip ettikleri, beğendikleri, hissettiklerinin peşinde değil. Hani yine bu son günlerde fazla dolaşmaya başlayan bir başka video var. Cüneyt Zapsu'nun 2018 Şubat'ta Davos'ta katıldığı Dünya Ekonomik Forumu'nun ardından yaptığı bir konuşma. Hani diyor ya, bağımsız düşünebilen son insan jenerasyonuyuz. Yani evet, haklılık payı olabilir ama Yine de aslında son insan jenerasyonunu geçtik. Şu anda bağımsız bir düşüncenin olduğunu falan ben düşünmüyorum son 10 yıldır. Baksanıza bir tane siyah bir görsel üzerine yapılmış bir deli saçmasıyla insanların bağımsız düşünmesi zaten elinden alınmış oluyor. Bunun neresine bağımsız düşünme diyebiliriz? Güya şu anda son bağımsız düşünen nesilmişiz. Değil, o geçti maalesef. Ama şuurlu olmak, aklımızı kullanmak elbette elimizde. Bir cross check yaparak o taraf ne demiş, bu taraf ne demiş diye kontrol ederek elimize her gelen şeyi yaymazsak bu tür deli saçmalıklarından zarar görmeyiz ve bağımsız düşünebilen nesil olarak kalmaya da devam edebiliriz. Evet, bu konu sosyal medyadaki bu bahsettiğim deli saçması salgından ibaret değil. Bu konunun gerçekten bir başka arka planı da var. Berat Albayrak'ın son günlerde yaptığı bir açıklama var. Ne demiş? Dışa bağımlılığı sonlandıracak keşiflerin aşamasındayız. Herkes düşünüyor. Acaba yeni bir maden mi bulunuyor, petrol mü bulunuyor, yeni bir teknoloji mi gelişiyor derken önümüze bir tane hemen yasa taslağı çıktı. Hem de neyin içerisinde? Salgın meselesinin konuşulduğu esnada çıktı bu yasa taslağı. Bakın yasa taslağının çok ilginç maddelerinden size bir şeyler okumak istiyorum. Ek madde 4'e 1. Türkiye'den günlük erişimi 1 milyondan fazla olan yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcı, kurum, birlik, adli veya idari makamlarca gönderilecek tebliğat, bildirim veya taleplerin gereğinin yerine getirilmesi ve kişiler tarafından bu kanun kapsamında yapılacak başvuruların cevaplandırılması için yetkili en az bir kişiyi Türkiye'de temsilci olarak belirlemek ve bu kişinin kimlik ve iletişim bilgilerini kuruma bildirmekle yükümlüdür. Sosyal ağ sağlayıcı bu kişinin iletişim bilgilerine kolayca görülebilecek ve doğrudan erişilebilir bir şekilde internet sitesinde yer verir. Vay! Twitter, Facebook, Instagram, WhatsApp vesaire aklınıza gelen bütün sosyal ağlar, 1 milyondan fazla günlük kullanıcısı olan ağlar Türkiye'de birer yetkili bulunduracak. Ama bu yetkili sadece böyle aslında burada bir temsilciyi bulunduracak falan gibi ama gözüküyor. Onun icra hakkının, icra yetkisinin olmasını da isteyecekler. Bak göreceksiniz diğer maddelerde. 2. Birinci fıkrada düzenlenen temsilci belirleme ve bildirme yükümlülüğünü yerine getirmeyen sosyal ağ sağlayıcıya kurum tarafından bildirimde bulunulur. Bildirimden itibaren 30 gün içerisinde temsilci belirleme ve bildirme yükümlülüğünü yerine getirilmemesi halinde sosyal ağ sağlayıcının internet trafiği bant genişliğinin %50 oranında daraltılması için kurum tarafından sulh ceza hakimliğine başvurulabilir. Bu kararın uygulanmasından itibaren 30 gün içerisinde söz konusu temsilci belirleme ve bildirme yükümlülüğünü yerine getirilmemesi halinde sosyal ağ sağlayıcının internet trafiği bant genişliğinin %95 oranında daraltılması için kurum tarafından sulh ceza hakimliğine başvurulabilir. Hakim tarafından verilen kararlar erişim sağlayıcılara bildirilmek üzere kuruma gönderilir. Kararın gereği bildirimden itibaren derhal ve en geç 4 saat içerisinde erişim sağlayıcıları tarafından yerine getirilir. Temsilci belirleme ve bildirme yükümlülüğünün yerine getirilmesi halinde karar kendiliğinden hükümsüz kalır. Ne demek bu bant genişliğinin %50'ye indirilmesi, %95 daraltılması? Şu demek, bir mesaj gönderiyorsunuz.
Birkaç saniye içerisinde ulaşacak değil artık. 5 dakika sonra ulaşacak, 15 dakika sonra ulaşacak. Karşı taraf mesaj almaya çalışıyor olacak, alamayacak. Sesli görüşme yapmaya çalışıyor olacaksınız. Ses gitmeyecek, kopuk gidecek. Görüntü donacak sürekli. Çünkü niye? Trafik gibi düşünün bunu. 10 şeritli yolu bir şeride düşürecek. Oradan aynı anda kaç araba geçebilir? Artık bir araba geçebilir. Bunun gibi bir hadise. Üçüncü maddeye geliyorum. Türkiye'den günlük erişimi 1 milyondan fazla olan yurt içi veya yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcı bu kanunun 9 ve 10 9A maddeleri kapsamındaki içeriklere yönelik olarak kişiler tarafından yapılacak başvurulara başvurudan itibaren en geç 72 saat içinde cevap vermekle yükümlüdür. Az önce dedim ya bak, icra yetkisi de istiyorlar o kişiye. 72 saat içerisinde oraya konan temsilcinin istenen veriyi sağlama zorunluluğu olacak. Yani Twitter, WhatsApp, Facebook dize geliyor. 4. Türkiye'den günlük erişimi 1 milyondan fazla olan yurt içi veya yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcı kendisine bildirilen içeriğin çıkarılması ve veya erişimin engellenmesi kararlarının uygulanmasına ve 3. fıkra kapsamındaki başvurulara ilişkin istatistiksel ve kategorik bilgileri içeren raporları 3 aylık dönemlerle kuruma bildirir. Tamam, burada bir şey yok, raporlama yapacak. 5. Türkiye'den günlük erişim 1 milyondan fazla olan yurt içi veya yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcı Türkiye'deki kullanıcılarının verilerini Türkiye'de barındırmakla yükümlüdür. Dikkat ediyor musunuz? Türkiye'deki kullanıcılarının verilerini Türkiye'de barındırmakla yükümlüdür. Bu ne demek? Serverlar, diskler, datalar sürekli orada olacak. Ya tamam, eyvallah tabii ki. Ama yani bir global, küresel bir olaydan bahsediyoruz. 2 milyar insanın kullandığı bir WhatsApp uygulamasının verilerini WhatsApp'ın ülkelerin kendilerine ait bir yerde serverlarda tuttuğunu düşünsenize. O ülkenin internetinde herhangi bir kesinti olduğu zaman o ülkeden Amerika'daki birine gönderilen mesajın gidemeyeceğini düşünün mesela. WhatsApp bunu böyle sağlayabilir mi? Ayrıca işin bir tarafı daha var. Bu maddeyi yazan zaten bulut sistemi denen şeyden habersiz bir kişi yani. Aslında biz verilerimizin şu anda nerede olduğunu bilmiyoruz ki WhatsApp'ta yazıştıklarımızın. Attığımız o andaki mesajın Kanada'daki bir server üzerinden mi geçtiğini, Almanya'daki bir serverda mı beklediğini, Avustralya'daki bir serverda mı beklediğini bilmiyoruz. Hollanda'da mı bekliyor yoksa Güney Afrika'da bir yerde mi bekliyor? Bulut sistemi ne demek? WhatsApp'ın, Facebook'un, dünyanın çeşitli servis sağlayıcılarından aldığı serverlarda bilgileri tutması demek. O anda sistem neresi verimli, neresi boşsa, nerenin yükü azsa datayı orada tutuyor. Işık hızıyla zaten bu iş oradan oraya gidiyor bu datalar. Yok o ülkenin datası burada olsun, oranınki burada olsun. Böyle bir <laughs> mantık yok yani, bu teknoloji dünyasında artık yok. Yani çok düşünen varsa bunun nasıl bir şey olduğunu, Binali Yıldırım'ın bir meşhur bulut sistemlerini anlattığı bir videosu var. Onu bulup izleyebilir. Evet, 6. Bu maddenin 3. fıkrasındaki yükümlülüğü yerine getirmeyen sosyal ağ sağlayıcıya 100 bin Türk lirasından 1 milyon Türk lirasına kadar 4. veya 5. fıkrasındaki yükümlülüğü yerine getirmeyen sosyal ağ sağlayıcıya 1 milyon Türk lirasından 5 milyon Türk lirasına kadar başkan tarafından idari para cezası uygulanır.
Yani vermiyorsa ya da dataları Türkiye'ye getirmiyorsa vereceği cezalara bak. 1 milyon liradan 5 milyon liraya kadar çeşitli cezaları takdir hakkı var. 7. Hukuka aykırılığı hakim veya mahkeme kararı ile tespit edilen içeriğin sosyal ağ sağlayıcıya bildirilmesi durumunda bildirime rağmen 24 saat içerisinde içeriği çıkarmayan veya içeriğe erişimi engellemeyen sosyal ağ sağlayıcı doğan zararların tazmin edilmesinden sorumludur. Yani bir de tazminat sopası var. Dikkat edelim. Benim işte fotoğrafım niye yayınlandı bu Twitter'da? Hemen bir tazminat cezası. Yani şu anda sosyal medyada, Twitter'da o kadar çok insan hakkında yalan, nefret suçu içeren içerikler barındırılıyor ve bunları kaldırtamıyoruz. Ama öyle bir madde geliyor ki anında ceza verilecek. Kime? Başkan kimi isterse ona. Bla bla bla. Buradan sonrasında bir şey yok. Evet. Sizce böyle bir şey mümkün mü? Bütün bu teknoloji devleri Türkiye'de birer tane kurban temsilci atayacak ve bu temsilciler anında 72 saat içerisinde istenen datayı getirecek. Hatta zaten serverları da oraya taşıyacak ve zaten müthiş bir hızlı internet altyapısı ve sistemi var. Kesilmeyecek. O serverlara kimse el koymaya çalışmayacak ya da içeriye bir takım istihbarat çalışanları çalışmak zorunda kalmayacak falan. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Buradan amaç şu aslında. Bir ağın, bir WhatsApp'ın, Twitter'ın, Facebook'un bant genişliğinin %95 oranında azaltılması demek, onu artık orada kapatacağım. Ben bunun yerine yerli bir şey koyacağım demek. Ya da bir başka pencere daha açayım size. Son zamanlarda Rusya ile yakınlaşmayı biliyorsunuz. Yani şimdi buradan bir tane komplo teorisi ya da korku pompalaması olmuş gibi anlaşılmasın. Telegram biliyorsunuz Rus kaynaklı bir sosyal ağ sağlayıcı. Verileri paylaşmadığı iddia ediliyor ve güvenli olduğu iddia ediliyor şu anda. Ben de kullanıyorum. Ama belki Türkiye Rusya ile bu yakın ilişkiler çerçevesinde WhatsApp'ı devre dışı bırakıp Telegram'ı herkese yaygınlaştırıp daha sonra Rusya ile ikili ilişki içerisinde buradan istediği verileri almaya çalışacak olabilir. Teori sadece. Hiç böyle bir şey akıllarına gelmemiş de olabilir. Akıllarına getirmiş de olmayalım tabii ki. Ama her zaman ihtimal dahilinde tutmak lazım. Fakat az önce söylediğim yere döneyim. Evvelden beri zaten bu hükümetin bir yerli motor, yerli sistem kurma derdi var. Google var, yok yerli motor, yerli arama motoru kuracağız, milli motor açacağız gibi sürekli ve bunun da sürekli dalga geçilen capsleri, karikatürleri, videoları oldu geçmişte. Hatta daha bile ileri gittiler bir dönem. Bu gerçekten oldu. BTK'da hazırlanan bir yönetmelikte ya da ne deniyorsa adına şu geçiyordu. Artık internet kullanıcıları Türkiye'de TC numarasını girdikten sonra ancak bir sayfayı açabilecek, bir yere bağlanabilecek gibi bir taslak vardı. Bu gerçekten vardı ve bu kurumun başındaki insanlar bunu hazırlamıştı. Yani zaten bunların ezelden beridir takip, kayıt ve arkasını yoklama gibi bir dertleri var. Şimdi bu yeni yasa taslağının peşinden de işte son zamanlarda ortalıkta dolaşmaya başlayan bir takım yerli mesajlaşma uygulamaları var. Adlarını duymuşsunuzdur. Beep, Laf, Dedi, Come Up falan gibi. Belki de bunları topluma yaydırmaya çalışacaklar.
Olamaz böyle bir şey demeyin. Çin'de var biliyorsunuz. WeChat diye bir uygulama var. Bütün Çin bunu kullanıyor. WhatsApp'ın çok çok üstünde gelişmiş bir uygulama aslında. Yani düşünün ki WhatsApp'ın şurada görüntülü görüşmesi birkaç yıldır var. WeChat'in en az 5 yıldır var. Ve çok daha özel fonksiyonları var. Ama güvenilir bir uygulama olmadığı için ya da o şekilde görülmediği için dünyanın hiçbir başka yerinde kullanılamıyor. Ama bir Çinli ile iş yapmaya çalışıyorsanız bazen mecbur kalıyorsunuz. WeChat kullanmak zorunda kalabiliyorsunuz. İş dünyasından arkadaşlar bunu yakinen bilirler. Az önce bahsettiğim Telegram'a geri dönecek olursak, Fütü Gerçekleri diye bir hesap var malumunuz. Bu hesabın yeni bir tanesi daha türedi. Eskisi kapanmıştı. Onun da sayfasında şu anda bir tane Telegram duyurusu var. İşte bir takım gelişmeleri, haberleri takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz diye. Bunlar eğer Telegram bu şekilde kendi mecralarından pazarlamaya başlamışlarsa bilin ki bunun arkasında bir şey olabilir. Şimdi bu genel olarak sosyal ağlar ya da uygulamalarla ilgili benim size bahsetmek istediğim şöyle bir özellik de var. Bu şu demek değil. Bu büyük mecraları kullanmayalım. Kenarda başka bir şey bulalım. Kendimiz bir tane bir şey geliştirelim. Bir tane özel bir şey bulunmuş, çok güvenli bir şey varmış. Filanca tavsiye ediyormuş, onu kullanalım. Ben şahsen bunların hiçbirisini doğru bulmuyorum. Neden? Çünkü güvenlik sistemlerinin takibinde, network'te aykırı ağlar takip edilir. Yani bu şu demek. 100 tane siyah arabanın gittiği bir yolda birisi kırmızı arabayla gidiyorsa herkes o kırmızı arabaya fokuslanır. Neden acaba? Ya da VPN ile alakalı verilen hep bir örnektir. Üniversite kampüsünde hava 32 derece, koridorda bir tane öğrenci kapşonuyla, kaşkoluyla sarılmış gidiyor. Güya dikkat çekmemek için ya da tanınmamak için. Mümkün mü bu? Herkesin gözü birden, yani tişörtle gezerken herkes bu kişiye takılıyor gözü ve o kişinin kim olduğunu herkes bir anda tabii ki anlamış oluyor ya da o kişinin hareketlerini izlemiş oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Eğer böyle çok güvenliymiş, şuymuş, buymuş gibi duyduğunuz bir takım uygulamalar varsa ve siz onu kullanıyorsanız ağ izleyicileri, o uygulamayı kim kullanıyorsa onun diğer internet hareketlerine bakar. Onun girdiği diğer web sitelerine bakar ve o kişinin patolojisini çıkarmaya çalışır. Özellikle de şunu yapar. Bu tip bir uygulamayı kullanan diğer kişilerle birlikte bu kişinin aynı hareketleri neler örtüşüyor buna bakar. Aman ha, ben bu tür uygulamalara karşıyım. Size de tavsiyemdir. Bugün bahsedeceğim diğer bir husus da video konferans uygulamaları. Malumunuz ofis işleri home office'e döndü. Dersler Zoom'a girdi ya da bunun gibi bir takım uygulamalara girdi. Tabi bu Zoom'u da ben direkt telaffuz ettim. Bu böyle Selpak gibi bir şey yani. Kimse kağıt mendil diyor mu? Herkes Selpak diyor. Zoom da aslında bunun gibi bir şey oldu. Aslında birçok video konferans uygulaması var. Zoom bunlardan birisi. Ama en popüler hale geleni de bu. Justin Trudeau, Kanada Başbakanı da bunu kullanıyor. Birçok ülkede, birçok kurumda şu anda bu kullanılıyor. Niye? Çünkü pratik ve ucuz. Ücretsiz kullanmak tabii ki riskli. Şimdi son günlerde Zoom'la alakalı bir takım haberler patlamaya başladı peşi peşine. Zoom güvenli değil, Zoom datalarını Facebook'a satıyormuş, Zoom şöyleymiş, Zoom şöyleymiş falan diye. Zoom da peşinden zaten açıklama yaptı. Tamam, güvenliği bir kademe daha artırdık diye. Ama dikkat ediniz, ücretsiz kullanılan her servis mutlaka sizin bir takım bilgilerinizi başka bir gelire döndürmek zorundadır. Size hayrına o kadar Network hizmeti sağlamaz. Zoom'da işte ne yapıyormuş? Kullanıcı verilerinin bir kısmını Facebook'a arka planda satıyormuş. Ama Facebook bunları ne için kullanıyor? Reklam için kullanıyor. Reklam yönlendirme ve hedef kitle belirleme işlemleri için kullanılıyor. Yani evet, çok hoş bir şey değil, doğru, ama şunu da söyleyeyim size. WhatsApp'ın sahibinin Facebook olduğunu biliyorsunuz. Peki WhatsApp'a para ödüyor musunuz kullandığınız hizmet için? Hayır. Niye? Facebook WhatsApp'a kaç yıl önce 18 milyar dolar ödedi de aldı. Niye bu kadar yatırım yaptı para kazanmayacağı bir mecradan? 2 milyar insanın kullandığı yerdeki verileri reklam altyapısında kullanmak için yaptı. Yani WhatsApp'ı kullanırken Facebook arka planda onu kullanıyor diye çekinmeyip Zoom'un verilerini kullanıyormuş diye çekinmeye hiç gerek yok. Böyle kaygılara ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Hele hele yaptığınız işte zaten illegal bir şey yoksa sorun yok. Neyden çekiniyoruz ki?